Yüreğim yanar durur. Gittiğinde ıraklığın uzun sürecek mi Alim?
Köyden bunca yiğit askere gitti, sağ salim döndü. Allah'ın izniyle ben de sağlıcakla gider, sağlıcakla dönerim.
Rabbim seni benden almasın. Beni boynu bükük etmesin. Kurban olam sana Alim.
Bunu kardeşine ellerinle sen kuşat.
Baş üstüne baba.
Vatan borcu namus borcudur Ali oğlum, yolun açık olsun. Berhudar ol.
Selametle yiğidim, dualarımız seninle olacak.
Askerlik bu bilinmez. Gidip de dönmemek var. Ben seni sana emanet ederim Ezo. Kılına halel gelmesin.
Emanetine hayınlık eden, yağlı urganda can versin.
Bu kapı sana emanet. Sen Dinar babanın dölüsün. Kendini kimselere ezdirme sakın.
Tasalanma sen abi. Kurt yavrusu büyüğünden ne görmüşse onu işler.
Hakkını helal et garip.
Helal olsun ağam, helal olsun.